Bakara suresi iki yüz seksen altıncı ayet. Allah hiç kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Herkesin kazandığı iyilik kendi lehinedir, yaptığı kötülük ise kendi aleyhinedir. Rabbimiz, unutursak ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme, bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bizim sahibimizsin, kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Bu ayet Allah'ın kullarına olan rahmetini gösterir. İnsan ne kadar sıkıntı yaşarsa yaşasın, Allah ona taşı, taşıyamayacağı bir yük yüklemez. Aynı zamanda bu ayet dua ve teslimiyetin en güzel ifadelerinden biridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. <clears throat> Kolaylaştırın, zorlaştırmayınız. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyurdu. Bu hadis, müminlerin hem kendi hayatlarında hem de başkalarıyla olan ilişkilerinde merhametli, anlayışlı ve kolaylaştırıcı olmalarını öğütler. İslam zorluk değil, kolaylık dinidir.